Tekrardan hepinize selamlar. Bu da bugünün özel spesyal videosu. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Tekrardan bir Arap ülkesiyle başımıza bela. Bu sefer de bu İzmir'de olan bir arkadaş. Ahmet Caç. Güzel. İzmir sıralaması atıyor. Bir de yine oynayacakmış niyetiyle. Diyeceğim bir şey yok. Bunlarla nasıl bir kardeşsek, din kardeşiymişiz. Böyle din kardeşliği olmaz olsun. Başka diyeceğim bir şey yok. Tabii ki de gene Jawhead aldık. Ne yapacağız? Orman gideceğiz. En güzeli odur. Ben kendi bildiğimce oynamaya çalışacağım tabii ki de. Bu durumda karşı taraf kırmızıdan başlayacak, maviden mi pek emin değilim. O yüzden ben direkt kırmızıdan başlayacağım. Faramisleri var. O yüzden bir fight'a girmek istemiyorum. Direkt kırmızı, mavi, ondan sonra orman yaratıklarına devam. dört olduktan sonra da direkt bir A D C'ye gank atacağım. Şimdi bir destekleri var. Bir de tankları var. Bunlar bana sıkıntı. Aşırı sıkıntı. O yüzden çok fazla zorlamak istemiyorum. Şimdi kırmızıyı aldığımıza göre. Aynen aynen Faramis, aynen ya. Çok aksiyon filmi seyretmişsin ya. Keşke bu kadar izlemesen. Aynen çaldın ya. Mavimi de çaldın. Oo. Ben de şimdi sinir hat sayım arttı anam. Tabii ki bizim Valentina keşke satmasaydı diyeceğim de bu kadar oluyor. Düşünün. Solo bu, bu saatte anca şimdi geliyor. Koskoca tank üçte üç attı abi. E şimdi bu Jason niye aldı diye soracak olursanız sekiz yüz maçı var. sekiz yüz maçın sekiz yüzü de sadece Jason. Tank alırsam bu hiç bir boka yaramayacak demek oluyor. Benim şahsi görüşüm de bu. Ben ne zaman ormana geçtiğimde zaten ya, yanımda tankın olmasını pek beklemiyorum tabii ki de. Allah kahretmesin. seksen yetişemeyiz. Öldük. Yani artık şu araba bir bakmak istiyorum diyeceğim de yok, bakmak da gerekmiyor. Yani benim gelen takım oyuncuları nedense böyle salak oyuncu tiplemeleri hakikaten hakkını veriyorlar. Ne yapsam fayda etmiyor maalesef. Ne yapsam, bak adını üstüne çize çize söylüyorum. Ne yapsam fayda etmiyor ya. Vallahi fayda etmiyor. Yani adamlar rahat rahat ha. üç dakika ortada gezine gezine kill toplayıp toplayıp çıkıyorlar ha. Lan oğlum. Allah seni kahretmesin ya.
Ulti de çöpe gitti. O da gitti. Bu da gitti. Ya arkadaş gerizekalı mısın? Arabayı orada niye oluyorsun sen? Ya beynine sokayım senin Jason. Beynine sokayım ya. Bronşit hastası olacağım valla. Astım krizi geçireceğim böyle salaklar yüzünden. Gelmez tabii ki de. Niye gelsin abi? Evet, Mia'yı ölen. Oo, bu ne abi ya?
Niye bu kadar kötü adam var?
Koridor ölmüyor. Yok abi yok. Hiç imkanım yok ya. Vallahi imkanım yok. Böyle salaklar nasıl bana düşüyor ya? Baba. Jason yarım damage yiyip kule altına kaçtı abi. Ya var mı böyle bir salaklık ya?
Annemle babam nerede?
Nerede oğlum? Akıllı insanlar kalmadı mı oyunda artık? Yani oyun buraya gelip benim küfür yazmamı mı bekliyor? Anlamıyorum ki. Yani oyun benim sinir katsayımı mı ölçüyor artık? Ya anlayamadım yani. İnsan biraz aklını kullanır. Bunlarda akıl diye de bir şey yok. Adam otomatik salak. Anasının karnından doğduğu gibi beyinsiz olarak doğmuş. Ormanımda fink atıyorlar herifler. Bak. Zoraki yollarla alabiliyorum bir tek ya. Şu hale bak. Tankın koruması lazım. Bırak A D C'yi, beni bile korumuyor. O kadar işe yaramaz yani.
Annemle babam nerede?
Arap'ın yokluğu nasıl belli görüyor musun?
Aa, aa, acıdı mı?
Benim şunu hemen direkt almam lazım. Ben orman geçtim mi o kaplumbağa benim gözetimin altında. Sürekli kontrol etmem gerekiyor. Sebebi de belli anasını satayım. Kaçırmak istemiyorum. Ya Allah'ım kaç tane stun yiyeceğim ya. Bir o stun bir o stun.
Hiç kimse tatlı kızıma zarar veremez.
Şunu kessem tamam. Avcı palası. Full zırh deşme çıkacağım anam.
Şimdi gidip maviyi çekeceğiz. yetmiş saniye var. Bak gitti gene öldü çocuk. Ya salaklık böyle bir şey işte ya. Vallahi bir şey. Adamları X P'de öne geçiriyorum. Gene bana mısın demiyor. Ölüyor hepsi ya. Şu hale bak. Gene ölmüşler ya. Of. Ölüm demeyci de yiyor çocuk bir de üstüne ya. Gene stun. Ananın. Gittiğim anda felç olurum, onu biliyorum.
<laughs> Jawhead çok mu güçlü?
Arkadaş koridor mu açayım, gank mi atayım belli değil ya. Adamları öne geçirmek için kaplumbağa bile alıyorum üstüne ya, bak düşün, kaplumbağa bile almama rağmen gene de düşebiliyorlar ya.
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
Sen buradan çıkacaksın. İnatla çıkacaksın. Hı. Sen buradan döşü yuttun. Bana doğru kaçman lazım da. Sal koçum ya, sal.
A, a, acıdı mı?
Kaplumbağayı almam lazım. Valla mecbur olmasam almayacağım ha. Şimdi direkt umutsuzluk abi.
Annemle babam nerede?
Full zırh deşme çıkmak istiyordum ama vazgeçtim. Bak bunu yapan insan da yok ha. Full kaplumbağa alıp takımını kastırma niyetinde olan az insan var şurada. Buyur, mavimi de çalmış. Götüne sok o maviyi, götüne sok.
Hiç kimse
Bak hemen adamını, adamını satıyorlar orada ya. Oh. Adamın ultisi bile bitmemiş. Acım.
Acıdı mı?
Adamın ultisi bitmemiş ya. Şu hale bak. Yine altın farkını ben kapatıyorum. Takımda tek başıma ben kapatıyorum bir de üstüne.
Tamam, bu gitti. Çıktığı anda meftası okunması lazım o çocuğun. Anneanne. Yaraydık, Mia geliyor.
Niye bu kadar kötü adam var?
Herkes ölünce ya şarjı bitti uyarısı gelir amına koyayım ya F P S'i düştü. Yani çok basit her bunlar da. Şu hale bak abi, saniye başına stun yiyorum abi. Var mı böyle saçmalık ya? Al işte. Lan bir tane vuracaksın lan şu salağa.
Niye bu kadar kötü adam var?
Al işte gene kaçtı ya. Kör olduğumu zannediyor herhalde. Bak çaldın şu an. Beynini siktiğimi salağa.
<laughs> Jawhead çok mu güçlü?
Ağzına. Adama slow atıyorum gene bana mısın demiyor. Her şekilde peşimde ya çocuk.
Aa, aa, acıdı mı?
Şu Jason işe yarayacağı vakti çok merak ediyorum ha. Hazır bununla ölüyken. Mia ile şey açık. Hylos açık. Mia aşağıda. Lord'u rahat alırım.
Merak etme. Tüm kötü adamları kapatlayacağım. Hiç kimse tatlı kızıma zarar veremez.
Jawhead çok mu güçlü?
Yemin ediyorum Matrix'e bağladım ha. üç kişiden kaçmaya çalışıyorum Lord'u alırken ya. Böyle saçmalık var mı ya?
Ha? Niye bu kadar kötü adam var?
Öldürdüm ikisini de. Ağzına sıçtı. Burada değil.
Annemle babam nerede?
Ha, bana mı salmaya geldim bunu? Allah razı olsun. Tamam. Gerisini de piçliğine bırakıyorum. Aman koyayım. Şey yok. Çık çık.
Merak etme.
Takımın bir kule yıktı.
İşte o da olmuyor. Öl artık. Ağzına beş Fatma. Vallahi gram canlarla hayatta kalıyorum. Şu hale bak ya. Dualarla yaşıyorum. Ciddi söylüyorum, dualarla yaşıyorum ha.
Acıdı mı?
Takımın bir kule yıktı.
Annemle babam nerede?
Dur lan, bunu niye aldım ben? Dur. Şunu alacağım. Savunmam olacak diye. Yanlışlıkla başka item almış. Sigara da bitti. Sigarayı da söndürmeyi unutmuşuz değil mi? Bunun kırmızısı çıkacak. Bu almaya gelmeden benim almam lazım.
Jawhead çok mu güçlü?
Anneni. Of. Jason gelecek, görecek, skill atacak, ulti fırlatacak. Ya oh anasını satayım. Ölüden göt istiyorum yani. Çok zor bir şey yani tank oynamak ya. Vallahi çok zor. üç on bir. Gel de buna laf anlat ya. Şu skorla ya şu skorla kaplumbağa lord desene alayı var ama nedense oyun şey yok. Oyun kabiliyeti yok. Adam düz çarpıyor, gerisi yok ama.
Düşman lordu katletti.
Otabaka ulti açıyor çocuk.
Ya o lordu ben gene eritirim ki. Boşu boşuna aldıklarıyla kaldılar. Biz öleceğiz anasını satayım.
<laughs> Jawhead çok mu güçlü?
Göt zoruyla yakaladım çocuğu. Git midden yarın anasını satayım. Aşağı, buradan da minyon itiyor. Ya ona rağmen gene düştüler ya. Gene düştüler çocuk. Vallahi düşmüşler ya. Gene ölmüşler ya.
Ha? Niye bu kadar kötü adam var?
Ben ne yapacağım bu takımla ya? Vallahi zor ya. Kaç tamam bitti bu item de bitti. Ay bu martılar da çıkacağı zaman tuttu ama. Neredeler? Gereksiz uzuyor şu an maç var ya. Adamlar mavimi çalmak için götlerini yırtıyorlar da. Çalsanız ne çalmasanız ne şu an gözümde. Annen. Bunun umutsuzluğu vardır şimdi. Geri çıkarken mi açasın tuttu onu da. Ne anlamı varsa. Ben o lordu gene tek başıma alırım almasına da. Koru koru lan. Görüş ver bana. Görüş ver. Aptal Jason'ım benim.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın
Mia öküz gibi tarıyor anam.
Düşman katledildi.
Şu takımı zar zor taşıdım, ciddi söylüyorum ha. Öldük anasını satayım. Adam içimden... Of. Ulan bu takımla bırak oyun kazanmamı, kill almam bile mucize şu an. Ortalama olarak siz bu takım üyelerine ne demek istersiniz? Allah rızası için bana söyleyin. Şu Jason'ın altı on iki gitmesi kadar, bak T F oranına bak. yüzde yetmiş dört ile çarpıp geri kaçıyor. Bütün hasarı ben yemişim. Gene. yetmiş bir K hasar atmışım üstüne bir de. Tankıyla mı uğraşayım, desteğiyle mi uğraşayım? Gel de laf anlat bunlara. Bu maçı değerlendirecek olsanız buna ne derdiniz? Ben onu çok merak ediyorum. Buyurun. Size takım. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle diyelim. Hadi görüşürüz ve bay bay.